Şöyle başlayalım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul alışverişi videosu çekeceğiz. Daha doğrusu okul alışverişi değil, artık okula gitmiyorum. on ikinci sınıfım bitti. <clears throat> Bu sene Y K S sınavına girdim ve mezuna kaldım. Gerçekten bu sene çevremde Y K S'de tercih yapabilecek kimseyi bilmiyorum ve herkesin sınavı kötü geçmiş. O yüzden okul alışverişi demeyelim de kırtasiye alışverişi diyelim. Bugün sizlerle kırtasiye alışverişi açacağız. Bu sene, e, bir sürü Y K S hakkında videolar gelecek sizlere. Takipte kalmayı unutmayın o yüzden. E, işte günlük çalışma vlogları, sonra Y K S hakkında tavsiyeler, on ikinci sınıf hakkında tavsiyeler, bir sürü, e, video gelecek. O yüzden takipte kalın. Şimdi, e, fosforlu kalemler ve ajanda sipariş ettim. Normalde defterler falan da alacaktım ama geçen seneden çok fazla defterim kalmış. O yüzden bu sene defter almadım. Onun yerine daha çok fos-, fosforlu kalemlere yüklendim. Ee, sanırım tahminlerime göre şu fosforlu kalem olması lazım. Çünkü kutusundan belli. Bu da zaten belli, çok güzel paketlenen bir ajanda. Gerçekten bu ajandayı çok severek ve beğenerek aldım. Umarım tahmin ettiğim gibi güzel çıkar. O yüzden ilk bundan başlayalım lütfen. Bunu çok merak ediyorum. Şunları kenara çekelim. Şimdi bu ajandayla başlayacağız. Normalde bugünün ikinci videosu. Daha yeni de kargo açtık ama o Mersin yani tatil videosu, e, kargosunu açtık. Kombinimiz için babet ve şapka kargosu vardı. O da zaten eğer, e, Mersin videomu izlerseniz orada da görürsünüz kargolarımı. Şu an bunu açalım. İlk baş siz görün. Çok güzel. İçine hediye koymuşlar. Bir ilk hediye göstereyim. Şuna bakın. sıfır, sıfır yedi mi? Evet. sıfır yedi bir tane uçlu kalem koymuşlar ve çok tatlı duruyor. Evet, sıfır yedi koymuşlar. Ve çok tatlı. Ajandadaki gibi altın şeyleri var. E, gold detayları var ajandadaki gibi. Çok güzel. Gerçekten her detayı muhteşem. Bu sene gerçekten full motivasyon için alışveriş yaptım neredeyse. Evet, tabii ki de fosforlu kalemlere ve ajanda ihtiyacım vardı ama bunlar benim motivasyon kaynağım. Şunun güzelliğine bakın. Her detayı muhteşem. Gerçekten. Yani jelatinini çok güzel yapmışlar. Hemen açalım. Umarım zarar vermem açarken. Çok güzel. Gerçekten çok hoş. Dokusu da çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Şuraya bakın. Güneşten parlasa aslında göstersem şöyle yapayım, durun. Şu güneşliği kaldırayım. Gerçi yine neyse az sonra güneşte gösteririm ben. Bahçedeyiz zaten. Uf, çok güzel. Şuraya bakın. Noktalı sayfaları da var. Zaten en çok bunu istiyordum. Zaten şu geyik ayrıntısı beni öldürdü. Çünkü geyiklere ayrı bir hassasiyetim var biliyorsunuz. Bir e, Potterist olarak, yani Harry Potter hayranı olarak şu geyiklere ayrı bir hassasiyetim var. Gerçekten o kadar hoşuma gitti ki her detayı çok güzel ayarlanmış. Zaten ben bunun e, hepsinin linkini açıklamalara koyarım. Eğer size merak ederseniz, fiyatını merak ederseniz, almak isterseniz veya benim gibi Y K S iki bin yirmi altı tayfaysanız açıklamalara bunları linkini koyarım. Siz de alabilirsiniz. Size daha yakından göstermek istedim. Gerçekten bunun hakkını yemek istemiyorum çünkü. Ve bakın zaten sert kapak ve ben sert kapaklı şeylere bayılıyorum. Hatta size hemen göstereyim. Şöyle hemen baştan. Tabii ki yeri, baş yeri. Bakın böyle, e, her ayın başın, her ayın sonunda böyle böyle özetler var. Bu kitabın başı tabii ki de. Ve burada daha çok bu ajandada kişisel gelişime çok önem verilmiş. Daha çok kişisel gelişimle alakalı şeyler var. Böyle bakın. Gerçekten çok hoşuma gitti. Her sayfada ayrı ayrı tasarlanmış, ayrı ayrı özenle tasarlanmış ve hiç baskı hatası göremedim. Şu ana kadar ajandalarda hep bir baskı hatası olurdu. Bir Harry Potter ajandasında baskı hatası göremedim. Bir de bunda. Gerçekten kişisel gelişime çok önem verilmiş bu ajandada. Ve bakınsanıza şu tasarıma bakın, muhteşem. Gerçekten. Hatta size ay sonu olan şeyi de göstereyim. Ha. Mesela her ayın sonunda, her e, haftanın sonunda mesela öyle her haftanın sonunda, her ayın sonunda böyle kendine ait kişisel gelişim yerleri konulmuş. Gerçekten çok hoş bir ajanda. Motivasyonunuzu kesinlikle sağlar. Şöyle aradan bakalım, çok video vakit kaybı olmasın. Bakın işte çok güzel. Burada noktalı yeri var ve ben ve ben noktalı ajandaları gerçekten çok severim. Noktalı ajandaları özellikle alırım. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoş duruyor.
Bakın yıl sonu değerlendirmesi falan da var. Yani çok düşünülmüş, çok iyi tasarlanmış. Kesinlikle eğer ajanda arıyorsanız açıklamaları linkini koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Hiçbir şekilde reklam ve sponsorluk yok. Çünkü ben... Aa, arkasında ne var? Buraya notları koyuyorsunuz sanırım. Burayı hiç görmemiştim ben. Bura stickerlar koymuşlar. Ay gerçekten çok güzel. Şunlara bakın. Gerçekten çok hoş. Bu sayfayı da hiç görmedim ben. Şeyde yorumlarda görmüştüm sticker koymuşlar diye ama hiç fark etmedim. Gerçekten çok iyi düşünülmüş. Kesinlikle alın. Hiçbir reklamım olmasa bile gerçekten hak ediyorlar. Hiçbir sponsor reklamım yok. Ve ayrı yer hazırlamışlar stickerları koymak için. İşte buraya ayrı yer ayarlamışlar. Buraya stickerları koyuyorsunuz. Arka sayfaya da işte notlarınız falan olursa onları koyuyorsunuz. Çok iyi düşünülmüş gerçekten. Benim en sevdiğim sayfalar. Hatta size şöyle güneşte göstereyim. Kalemi de şöyle yakından gösterecek olursam o da gold detaylı. Çok hoş duruyor. Arkasında silgisi falan da var. Çok tatlı, gerçekten çok güzel düşünülmüş. Hemen güneşe çıkalım. Bakınız ne kadar güzel duruyor. Çok güzel parlıyor. Çok hoş bakın. Arkasında var mı gold? Maalesef arkasında gold yokmuş. Neyse önü yeter gerçekten. Muhteşem. Bayıldım. Hemen <laughs> Mersin kargosu. Kargoda çok oyalandık. Hemen öteki kargolara geçelim artık. Şimdi tahmin ettiğim şeyler sanırım bunlar. Çünkü e, bir tane mouse siparişi vermiştim ama bildiğiniz mouse'lardan değil ama o mouse daha gelmedi. Mecbur onu e, artık başka zaman çekip bu videoyu birleştireceğim çünkü gelmediler. Şimdi şundan başlayalım. Kutusundan tahmin ettiğime göre bu da fosforlu kalem. Mesela geriye iki tane fosforlu kalem kaldı. İki tanesini sipariş verdim. İkisi de soft renkler ama biri daha çok böyle gri siyah tonları. Biri de zaten göreceksinizdir, onu söylemeyeyim. Nasıl bir <laughs> kargoyu böyle kargolamışlar. Burayı da mı açacağız?
Burayı da açalım. Stabilo. Ha, orijinal pakette göndermişler. Ben Stabilo hastasıyım. Ve gerçekten bu videoda hiçbir şekilde reklam yok. Hepsini kendi paramla aldım. Ve öneririm yani çünkü kendi beğendiğim şeyleri yapıyorum. Stabıloboss orijinal paketini paketlemişler. Bunu da koyalım. Uf, şunu düşüp düşüp duruyor, sinirim bozdu. Neyse devam edelim. Çok güzel, şurayı da açalım. Evet, açalım şöyle. İlk baş bu renkler çıktı. Çok güzel. Şu renklerin güzelliğine bakın. Çok güzel gerçekten renkler ve benim zaten şu renk için ölüyordum. Yani hepsini teker teker deneyip size göstereceğim, merak etmeyin. Hepsini teker teker deneyeceğim. Annem geldi. Yorumlara falan baktığımda farklı renk göndermişti iki üç kişi. Allah'tan bana o öyle denk gelmedi. Şunun güzelliğine bakın. Gerçekten çok hoşlar. Bunların hepsini teker teker e, defterime getirdim. Defterin hepsini teker teker yazacağım ve e, nasıl durduğunu göstereceğim. Benim daha önce de Stabilo'larım vardı ama bu renkler yoktu. Şunlar vardı. Bende daha önce bunlar vardı. Ya bu siyahtan almıştım ben hevesle. Ama şu an kargoda da siyah var. Çünkü gri'nin tonları olduğu için içinde siyah da var. İki tane olacak. Birini arkadaşıma hediye ederim sanırım. Şöyle gerçekten bu önceki aldıklarımdı. Yani önceki setimdi bu. Bu da yeni setlerim artık. Kapatalım bunu da. Şimdi ötekine geçelim. Burada da sadece geriye gri tonları kalıyor. Onu açacağız. Şöyle açalım. Parçalamak istiyorum. Normalde videoda olmasa direkt parçalarım ama video olduğu için makasla kesiyorum. Aa, bunu pat pat poşete sarmışlar. Bunları da atalım. Aa, bunu da orijinal paketinde göndermişler. Normalde patlardı ama bu patlamadı, neyse. Asıl konumuz bu zaten. Çok güzel. Şurada zaten bantlı değilmiş, direkt açalım bunu. Elime dökeyim hemen şöyle. Oh. Burada yedi tane renk var. Hepsini teker teker göstereceğim.
Ay çok hoş duruyorlar. Şuraya bakın. Ay çok güzel gerçekten. Zaten ben soft renkleri ve bu e, karamsar tonları çok seviyorum. Çok güzel gerçekten. Tek bir sorun. Artık siyahımdan iki tane var. Neyse bir arkadaşımın eskiyi ayıralım, yeni burada dursun. Çok güzeller. Gerçekten çok hoşuma gitti. Geriye bir tane kargo kaldı. Veya daha fazla kargo olabilir. Şu an başka almak istemedim. Çünkü dediğim gibi defterlerime baktım. Geçen sene çok fazla defter almışım. Ondan önceki senelerden birikenler de var. O yüzden bu sene defter almamaya karar verdim. Böyle kalemlerle, ajandayla, işte bilgisayar aletleriyle daha çok harcayayım diye böyle şeyler aldım. Şimdi bunları yakın çekimde göstereceğim size. Teker teker çizeyim ve göstereyim nasıl oldu. Şimdi renkleri yakından göstereceğim sizlere. Şunları göstereyim ilk başta. Şu renge bayıldım. Hatta bunu az sonra yazınca göstereceğim. Bu rengi de çok seviyorum. Buz rengi gibi çok hoş duruyor. Bu da kayısı rengi gibi bir şey. Bu da vişnemsi, kirazımsı bir renk gibi çok tatlı duruyor. Bu renkler böyleydi. Şimdi şu setin yerine soft renklerini açalım. Onu sanırım şöyle koyacağız. Heh. İki tane ikinci olan siyahım. Sonra çok tatlı bir renk yine. Ya ben bu, bu sette gri renk var diye biliyordum ama gri renk çıkmadı. Neyse zaten bunlar da gri gibi. Ama gri'nin farklı tonları ama tam gri çıkmadı. Acaba bunların arasında gri var mı ben mi bilmiyorum. Biz zaten e, bunlar açıklamaları koyacağım. Bakarsınız gri var mı yok mu. Ama çok hoş gerçekten, renkleri çok hoş. Şöyle koyayım. Yine bakın bunun daha e, solmuş rengi gibi. Ama gerçekten hepsi çok güzel. Hatta şu da <laughs> bunun solmuş rengi gibi. Bu zaten Antep fıstığı. Bu da çürümüş Antep fıstığı. Bu da yine kahverenginin solmuş rengi ve gerçekten solmuş renklere bayılıyorum. Şöyle koyalım kutusuna. Şimdi defterden bir sayfa bulup hepsini yazalım. İlk baş şu renklere bakalım. En sevdiğim renkten başlayacağım. En sevdiğim renk yeşil değil, en sevdiğim renk mor ama aralarında en güzel duran bu gerçekten. Ay gerçekten çok güzel yazıyormuş. Az sonra detaylı göstereceğim yine.
Kargo geldi sanırım. Evet, kargo geldi. Şu, şunun güzelliğine bakın. Şu anahtarımı kanka alsana. Şu muhteşemliği şaka mı ya?
Tamam.
Çok tatlı.
Oha lan.
Tut kız tut çok. Bunu neresine not yazacaksınız acaba?
He yazarım biraz.
Şu jel kalem setlerine ihtiyacım vardı. Onlardan alacağım bir tane. Şundan alacağım. Geçen sene bundan bir paket almıştım, bitti. Sonra şuradan simli kalem seti buldum. Şu. Çok güzel, bunu da alacağız. Zaten okul alışverişi yaptığım için sadece bu ikisini alacağım. Çünkü boş yere israf yapmak istemiyorum. O kadar güzel ürünler yapmışlar ki gördüğümüz her şeyi şaşırıyoruz artık. Her şey o kadar tatlı ki keşke çocuk olsaydım.
Kalem tıraş mı? Silgi ve kalem tıraş diyor.
Göster. Çok güzel olması.
Kanka kırk lira.
İşte ben de sadece bu ikisini alacağım. Her şey çok güzel. Kanka sekreterliğin tatlılığına bakar mısın? Gel diyor ki benimle not al, benimle ders çalış.
Oha. Evet. Çok güzel oğlum. Ben de deneme defteri olarak şunu alacağım sanırım.
Deneme defterime çok mantıklı.
Ee, deneme defteri yapıp dedi de hoca.
Kanka şunu alsam mı? Laptopa yapıştırırım ya.
Al oğlum ne olacak ki? Ne kadardır en fazla ama.
Kalitesiz laptop yapışmaz ama sonra yapış yapış olur.
Yani çok da kalite beklemeyeceğim.
<laughs> Kanka.
Şevval. Gel buraya, bana buradan defter bul seçten.
İlerideki çocuğum alışveriş yapmaya başlasam mı şimdi? <laughs> Anca.
Anything please. Bu ne? Bu hangisi? Spiralli mi bu? Spiralli sanırım.
Gerçekten her şey muhteşem. Bayıldım. Bir sürü stickerlar var. Her şey çok güzel.
Defter yüz on lira.
Ama maalesef okul alışverişimi internetten yap... Pardon, okul alışverişi diyorum. Ee, kırtasiye alışverişimi internetten yaptığım için maalesef buradan internette bulamadıklarımı buradan alacağım.
altmış lira verilir mi oğlum şuna? Ne kadar var yanında?
Hepsi çok güzel. Güzel. Her şey muhteşem ama şu anime olmasaydı alırdım. Ama Harry Potter animeye çevirmişler. O yüzden yok, tercihimiz değil. Ama her şey çok güzel. Şunların tatlılığına bakın ya. Yiyeceğim yiyeceğim.
Simli kalem tıraş.
Evet arkadaşlar, normalde kırtasiye alışveriş videosunu internetten alıp bitirmiştim ama BİM'e okul alışveriş ürünleri gelmiş ve ben e, bu kalem setinden aynısını almıştım ve e, siyahı falan bitti. Sadece mavisi ve e, kırmızısı kaldı ama bu setten çok güzel olduğu için bir tane daha aldım. Bir de bu setin üç, dörtlüsünü mü üçlüsünü bir tane daha set almıştım. O da bitti. Bu sefer kaçlı? Altılı set var. İlk baş bundan başlayalım. Yazışını, yazılışını da içeride göstereyim. Şu an kütüphanedeyiz de. Ay çok güzel gözüküyor. Şunların güzelliğine bakın. Özellikle şu renklerin, şu renk ve şu renk bende hiç yoktu. Bu iki renk yeni geldi. Şunlar önceden vardı bende. Dörtlü set ama şu ikisi yoktu. Metalik renkler çok güzel zaten. Çok güzeller. Bunlar bu kadar. Yazılışını içeride göstereyim.
Şimdi bir de şu seti açalım. Bu zaten var ama olsun. Ya da açayım bunu, dursun mu? Tamam, açıyorum o zaman. Bu da e, jel kalem seti. Ajandaya falan kullanırken çok güzel oluyor. Dolma kalem o kadar çok sevmiyorum ama jel kalem gerçekten çok hoş. Şu siyahım bitmişti. Siyah açacağım ilk başta. Ötekilerini açmayacağım. Oksitlenmesin. Çok güzel ya. Şu ince uçlu olması zaten iğne uçlu ve o kadar güzel yazıyor ki. Bu setten bir tane eskittim, bir tane daha eskitirim. Hele yani. Şu an e, tekrar videoya geçebiliriz. Şaka gibi gerçekten çekim yaparken öteki beklediğim kargo da geldi. Artık video parçalamadan öteki e, kargomu da açıp videoyu bitirebileceğim. Biz renklerden devam edelim. Ay bu da çok güzel yazıyor. Ama tabii ki de favorim şu ikisi. Son olarak şu renk kaldı. Heyecandan yamuk yumuk yazıyorum. Kusura bakmayın valla. Evet, bunu yakından göstereyim size. Neyse en son göstereyim. Şimdi şu renkleri açalım teker teker. Açık kahverengi. Açık turuncu gibi bir şey. Açık yeşil gibi. Hepsinin rengini hatırlayamıyorum. Bu da açık kahverengi. Gri'nin tonları sanırım bunun bir ya. Evet, bu gri sanırım. Ama gri böyle mi? Neyse. Siyahımız. Gerçekten siyah o kadar güzel bir renk ki testlerde böyle full çektiğinde falan e, çok güzel işaretleniyor, tik atılıyor. Bir de şöyle bir renk. Bakalım başka kaldı mı? üç, altı, üç, altı. Bir tane daha var. Ha, bu renk de çok hoş ya. Gerçekten bunu çok sevdim. Şöyle göstereyim. Bu renkler şuradaki renkler. Bu renklerse şuradaki renkler. Hatta şöyle getireyim ekrana. Hı, şuradaki renkler. Önceki renklerim de şunlardı. Ve artık hepsi birleşti. Kocaman bir aile oldular. Siyah karışmasın. Şuraya bakın. Şuraya bakın, gerçekten o kadar güzel ki. Zaten Faber-Castell renklerim de var ama tabii ki de favorilerim Stabilo. Şimdi öteki kargomuzu açalım. Gerçekten o kadar iyi denk geldi ki kargo videosu çekerken, okul alışveriş videosu çekerken öteki kargomuz da geldi ve böylelikle son kargomuz da gelmiş oldu. Şöyle iki tane de E, sıfır beş uç aldım. sıfır beş kalem kullanmayı çok seviyorum çünkü. Bu önemsiz zaten. <laughs> Uç yani. O kadar önemli değil. Geçelim onu. Asıl benim için en önemli olan kargo. Zaten en önemli olan ajandaydı. Sonra mouse, sonra stabilo. Hepsi benim için çok önemli ama sıraya koyarsak koyamam <laughs> sanırım. Böyle bir hemen kargomuzu açalım ve çok heyecanlı. Çünkü ben bu mouse uzun zamandır istiyorum. Of, çok iyi duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Hemen açalım bunu. O kadar çok kargo poşeti birikti ki. İlk siz görün. Aa, poşet şeye sarmışlar. Göremediniz. Of, çok iyi. Ay, şunun güzelliğine bakın. Bu dikey mouse. Yani, e, artık şey olmasın diye bileğiniz normal böyle tuttuğunuzda bu kemik böyle yan dönüyor anatomik olarak. Ama böyle dikey mouse'lar kullandığınızda bileğiniz düzgün kalıyor ve gerçekten o kadar güzel ki şuraya bakın. Buralardan ışık falan yanıyor. Gerçekten çok güzel. Çok hoş duruyor. Bluetooth'a bağlanması için bir parçası daha olması lazım ama o parçasını bulamadım. Sanırım şu. Evet, buldum. Şu da bilgisayara bağlanması için parçası. Bu ne? Her şeyi kurcalamayayım şimdi. Ha, bu, aa, bir tane daha koymuşlar. Bakayım bu patlayacak mı? Ay, bu patladı. Evet, bunu patlatalım <laughs> sonra, şu an vakit değil. Şunun güzelliğine bakın. Gerçekten şöyle tutuluyor ve çok rahat gerçekten. Biraz büyük <laughs> ama tutucu çok rahat. Böyle işte bağlanmalık yeri falan çıkıyor şuradan. U S B sanırım, bu ne deniyor bilmiyorum. Şöyle. Burada tuşlar var ama tam çözemedim bunu. Açık orada, e, fotoğrafta ne olduğu, ne anlama geldi yazıyordu. Oradan bakacağım. Çok hoş, çok hoş. Şimdi otobüsümü kaçırmamak için videoyu hızlı çekmeye çalışıyorum. Ama böyle yani gerçekten. Bunu açıkken eğer çekebilirsem çekerim, çekemezsem burada normalde ışık yanıyor. Şöyle rengarenk ışık yanıyor burada. Bunu hemen paketine koyalım artık. Kargomuz bitmiştir. Ürünlerimiz bu kadardı. Şu biriken kargo poşetlerine bakın Allah aşkına. Hatta çoğu da yere düştü. Neyse. Ve çok güzeller gerçekten. Özellikle şuna zaten hasta oldum. Muhteşem bir şey bu. Şöyle gerçekten çok güzel şu. Zaten bunu anlatmıyorum bile yani. Muhteşem, anlatmıyorum bile. Adı arkası falan. Gerçekten çok hoş.
Böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü e, benim için sizin desteğiniz çok önemli. Siz ne kadar bana destek olursanız ben o kadar çok video çekerim. Dediğim gibi bundan sonra Y K S hakkında çok fazla video gelecek. Yani vaktim olduğunca çekebildiğim kadar çekeceğim. Çünkü koçluğa falan da başlayacağım. Geçen sene full özel ders falan almıştım. Bu sene koçluk ilerletmeyi düşünüyorum. Neyse, bunları daha konuşacak çok vaktimiz olacak. Bugünkü videomuz kırtasiye alışverişiydi ve gerçekten bu alışveriş benim çok hoşuma gitti. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.